Arkadaşlar günaydın. Size dün akşam buradan e, yayın açmıştım. Canlı yayın yapmıştım. Şimdi şöyle göstermek istiyorum yanan yerleri size. Şu karşı tepeler komple yanmıştı. Dün akşam e, ne yazık ki YouTube'dan yayın açamadım. E, bugün YouTube'a videosunu koyacağım. Yanan yerlerin olduğu yere gideceğiz. Dereköy tarafına. Şu karşıda görmüş olduğunuz bölge komple yandı. Dereköy tarafına ve Peksimet'e gideceğiz. Oradan size e, göstereceğim manzarada durumun ne olduğunu. E, dün akşam Instagram'daydık. Instagram'dan e, gece saat e, on iki buçuğa kadar yayın açtım. Oradan takip edenler zaten durumu gördüler. Şimdi bir yere gideceğiz, bakalım nedir durum. Evet, şu an e, ben Gümüşlük Mezarı'nın oradan Dereköy istikametine doğru gidiyorum. E, bu tepenin üstüydü zaten yanan yerler. Arkadaşlar bu alana iyi ki inmedi. Çünkü buralar komple böyle yeşillik. O yüzden dün söylüyorduk inşallah bu alana inmez diye. Sınırda kaldı yangın. Dün helikopterler gece saat on iki gibi söndürdülerdi. Dün videoda yanan yerler şu dağın olduğu tepe. Ee, sınırdaki evler de burasıydı. Gördüğünüz gibi dağ çorak, sadece e, yani şey var. E, ot örtüsü var. E, ağaç yok Allah'tan ama aşağıdaki bu evlere inseydi bunlar korkumuzdu. Buradaki vadi olduğu gibi yanacaktı. E, çünkü burası çok yeşillikli alan. Yani her evin bahçesinde en az üç dört tane ağaç var zaten. O bile yeterdi. Şurada söndürdüler. Şu ara sınırda söndürdüler. Burası Dereköy yolu şimdi. Ee, biz bu dağın öbür tarafına doğru gideceğiz. Dereköy'ün içine, Peksimet'e doğru. E, bu gideceğimiz güzergah yangının alt noktası, Dereköy'e giden yol. Ee, benim evin karşısından gözüken yoldu. Şu, şu anda biz Dereköy'e doğru gidiyoruz. Dün gece bu yol kapalıydı arkadaşlar. Buradan geçişe izin verilmiyordu. Sağ tarafta şu evleri görüyordunuz. Şu an değirmenlerin oraya doğru gidiyorum. Dün gece yangın bu değirmenlerin olduğu yerdeydi. Burası bitki örtüsü. Aşağı doğru inseydi şu görmüş olduğunuz Berggruen evleri. Sağ tarafımda göreceğiniz. Gördüğünüz gibi e, Berggruen burası ve şey yangın bu bölgedeydi. Şu yel değirmenlerinden aşağıya atlamış olsaydı burası komple yok olacaktı. E, biz şu karşı taraftayız. E, buradan o taraftan size çekim yapıyordum ben gece buraya doğru. E, şu tepeler komple yandı. Şuradaki tepeler komple yandı.
Dereköy'ün içindeyiz. Yanan yerleri size gösteriyorum. O kadar yakında. Burası Peksimet mevkii. Peksimet diye geçiyor. Bizim e, kayıtlı olduğumuz yer. İşte şu tepeler yandı. Bakın ne kadar yakındı burası. Allah'tan bitki örtüsü yok. Öyle göstermek istiyorum size. Ee, yani yerleşim yerleri burası. Burada yangını söndürdüler. Ee, işte bu taraflar arka taraflardı. Burası gece cayır cayır yandı. Gördüğünüz gibi evler o kadar yakın ki. Burası Peksimet tarafı. Şimdi biz Dereköy'e doğru ilerliyoruz. Arkadaşlar tomalar hala burada, hali hazırda bekliyor. Çalışır vaziyette bekliyor. Şu görmüş olduğunuz tomalar da burada çalışır vaziyette bekliyor. Yani olay geçmiş değil. Bakın. Sesini duyuyorsunuz zaten. Olay geçmiş değil. Hali hazırda çalışır vaziyette bekliyor. Burası Peksimet mevki. Yerleşim yerinin olduğu yerler. Ee, buralar hep ormanlık alan. Yani bu bölge riskli. Burası dağın e, altında kalan vadi ama bu bölge riskli. Dereköy'deyiz. Ee, bu tarafta dağın alt tarafında herhangi bir sorun yok arkadaşlar. Yukarıya doğru çıkacağım. Bu görmüş olduğunuz alan böyle bu şekilde hep şeydi, ağaçlık bölgeydi. Tepeleri göstereceğim. Arkadaşlar yanan yerin olduğu sınır bu bölge. Burası işte şuradaki sınır. Dün akşam burayı söndürdüler. Vallahi Allah korudu diyelim, ne diyelim ya. Gerçekten Allah korudu diyelim. İş makineleri hala geliyor. Yukarıdan tabii yangını söndürdüler. İtfaiye araçları yangının olduğu yerden aşağı doğru artık görev yerlerini terk ediyorlar. Bu taraflar söndürüldü. Yani emniyete alınmış demektir şu andan itibaren.
Arkadaşlar dün e, gece yanan alanlar buralar. E, o bizim iş makineleri de işte şurada görmüş olduğunuz yerleri bu şekilde kazarak yolun bu tarafına ateşlerin sıçramasını engellediler. E, sınır böyle. Şöyle göstereyim yanan yerleri. İşte burası sınır. Yani şu bölge sınırdı. Bu tepenin arkası yanmış durumda. Ee, ancak işte buraya engellemek için buraları bu şekilde e, kazdılar. Arkadaşlar yangın işte buraya kadar geldiydi. Burası Yakaköy yolu. Gördüğünüz gibi eğer ki e, burada ağaçların öbür tarafına atlamış olsaydı, yani yolun bu tarafına atlamış olsaydı, burada hayvanlar falan da var. Çok büyük bir zayiat olabilirdi. E, ama burası gördüğünüz gibi daha komple yanmış durumda. E, burası Yakaköy yolu. Yakaköy'e doğru zaten dün ilerlediğini söylemiştim. E, burası da Yakaköy'ün olduğu yer. Ancak yangın kontrol altına alınmış durumda. Burada herhangi bir şekilde e, şey yok. E, tehlike şu anda yok. Araçlar da dediğim gibi yavaş yavaş e, burayı terk etmişler. Terk etmiş durumdalar. E, görev yerinde olanlar da terk ediyor. Biraz daha ilerleyeceğim bakalım. Ondan sonra belki döneceğim geriye. Gördüğünüz gibi yangın tam böyle evlerin sınırının olduğu yere kadar geldi. Yani yerleşim alanlarını tehdit etti. Ee, burada da insanlar e, şu anda çalışmalar falan yapıyor. Dediğim gibi dozerler falan da burada gene de bekliyorlar. Ama yerleşim yerleri bu kadar yakındı yani. Şöyle yangının sınırda yandığı yeri de görebiliyor musunuz bilmiyorum. Tam burası böyle bu şekilde. Buralara kadar indi. İş makineleri hala gidiyor, araçlar da gidiyor Yakaköy tarafına. Ee, şu anda Yakaköy'e benim ulaşımıma izin vermediler. O yüzden ben buradan döneceğim. Ee, arkadaşlar çalışmalar var o tarafta anladığım kadarıyla. O yüzden izin vermedikleri için ben buradan döneceğim.
Arkadaşlar burası B P istasyonu, Yalıkavak Gümüşlük arasındaki yol. Ee, şu rüzgar güllerinin olduğu yer görüyorsunuz. Dün bu bölüm e, yanıyordu ama burada tehlike yok. Onu bildirmek istedim. Burada evi olan arkadaşlar da var şu tepelerde. Ee, burada herhangi bir tehlike yok. İçiniz rahat olsun. Burada yakınlarınız varsa şu an için burada herhangi bir tehlike yok. Arkadaşlar eve geldik. Yangınla ilgili görüntülerimiz bu kadar. Ee, söndürülmüş gözüküyor şu an için. Ee, ama araçlar orada hala tahakkuzda bekliyor. Şeyler de var. Tomalar da bekliyorlar çalışır vaziyette. Şu an için bir tehlike yok. Tehlike geçti gibi. İnşallah da bundan sonra da olmaz.